Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalı birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün roket oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1 havaya uçacağız ve bugün robotlarla çalışacağız. Dostum ne diyorsun? Arkadaşlar oyuna yeni güncelleme gelmiş. Panda oyuna yeni robot güncellemesi gelmiş. Yeni bir tane bölge geldi ve aynı zamanda arkadaşlar koruma kapağı denen bir şey geldi. Bugün hepsini size tek tek göstermeye çalışacağız. Mekanım benim gördüğünüz üzere. Ben daha önce bütün katmanları açtığım için roketin arkasına böyle bölümler eklendi. Arı marı var. Bunlar gittiğim yerler. Ve aynı zamanda koruma kapısı var. Tuşa bastığınızda buraya kimse giremiyor. Dostum bakayım. Gel. Ama giremezsin çünkü koruma kapağı var. Yaklaş. Gördün mü? Dostum ne yaptın? Nereye ışınlıyor? Ha, ortaya atıyormuş. Arkadaşlar video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bugün oyundaki yeni güncellemeleri göstereceğiz. Baya güzel güncellemeler var. Giremiyor kimse. <laughs> Bu çok güzel olmuş ha. Bak buraya girmeye çalışana ışınlıyor ortaya. Bu birinciydi arkadaşlar. Aynı zamanda robot güncellemesi var. Hani biz benzin topluyorduk ya. Ortaya gidip arkadaşlar. Bu benzinleri robotlar topluyor. Roket güncellemesi baktım ama yok. Keşke yeni bir roket ekleseydi oyunun yapımcısı. Bizim daha önce aldığımız arkadaşlar bu 1.5'luk roket var. Onun yerine de yeni bir tane roket gelmemiş. Bugün aynı zamanda bayağı bir şey yapacağız. Hepsini anlatayım tek tek. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Arkadaşlar 100 binlik benzin çıkarma makinesi. Bugün bunu da size alıp göstermeye çalışacağım. Ama hepsinden önce inanılmaz bir güncelleme var. Artık benzini kendi kendine giden, alıp getiren, yükleyen robotlar var. Dostum teknoloji gelişti. <laughs> Evet. Arkadaşlar Fuel Bot denen bir yer var. Burası. Almadık henüz daha. Şimdi alalım. Buraya geldiğinizde buradaki robotları alıyorsunuz. Bu robotları aldığınızda arkadaşlar bunlar sizin yerinize benzini topluyor. Git diyorsunuz gidiyor, gel diyorsunuz geliyor. Dostum çok akıllı. Evet çok akıllı bana bak şimdi. Arkadaşlar ben en pahalısını alacağım yine sizin için. Bakalım nasıl. 1500 elmas istiyor. Tabii ki elmasım 850 tane var. Hemen 850 800 tane daha aldım. 1650 oldu. Eyvallah robot geldi. Aldıktan sonra buraya geliyorsunuz. Burada görünüyor zaten. Bu şimdi kendi kendine benzin toplayacakmış. <gasps> Bu benimki. Abi bismillah. Oy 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 oy. Şuna bak be. Ben daha çalışmam ya. Dostum hayat sana güzel. <laughs> Arkadaşlar benzin çekiyor. Abi çok çalışkanmış. Bu benzin çektikten sonra otomatik olarak bizim depomuza yüklüyor. Abi ben o zaman hiç çalışmam da. Dostum dostum bana da al. Oradan git alsan bana, paran yok mu? 5000'likten al bir tane. Arkadaşlar çağırdım şimdi. Recall yaptığınızda geliyor.
Va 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 geldi bak. Geliyor, benzin buraya yüklüyor. Mı? Harbi yüklüyor. <laughs> Vay. Ne kadar almış? Oo, 500'lük almış. Abi bu mükemmel bir şey. Arkadaşlar bu çok güzel bir güncelleme. Böyle gitmesini bastığınızda da gidiyor ve benzin toplamaya devam ediyor. Galiba kapasitesi 500 arkadaşlar. 500 dolunca buraya gelip boşaltıyor. Vanaları açalım lütfen. Bugün coşacak Eren Papi. Yeni katman var arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Yeni katmanda coşacağız. Artık neler yaşayacağız bilmiyorum. Burayı bir dolduralım. Burada hiçbir şey yok. Hem benzinimiz fazla olsun, hem de yukarı çıktığımızda daha fazla altın versin. O şeyi de alalım, benzin çıkarma şeyini falan. Şimdi bu şuradan biraz bir elmas harcayalım. Yüzlük bunu alayım. Dostum yine coşuyorsun dostum. Evet bugün yine coşacağım takipçilerim için. Arkadaşlar sizin için coşacağız. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni bir yer gelmiş. Nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum. Görmemiz lazım. Bunlara gerek yok. Bunu almıştık. Şunu alayım. Artı %25 biraz daha fazladan benzin veriyor. Abi bir de para ver. Eyvallah abi, iyi akşamlar, görüşürüz. Yine iyi alışveriş aldı. Oo, rokete bak. <laughs> Herkes rokete çıkmış. <laughs> Abi rokete tırmanıyorlar. Bak bak bak. Çocuğa <laughs> takipçiyim. Ama ben şimdi uçmayacağım ki, boşuna çıktınız. Yes diyoruz. Yes diyoruz. Yes diyoruz. Abi çok fena uçacağız. Dostum yarışa var mısın? <laughs> Bana kaşınma bence. Arkadaşlar 1000 tane getirmişler. Bu robot niye 1000 tane getirdi? Daha fazla çalışması lazım. Dostum o kadar çalışıyor dostum, ne sandın? Hadi bakayım ne kadar getirecek şimdi. Robot geldi. Herkes izliyor şu an robotu. Uuu, yüklüyor. <laughs> Çok iyi. Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Ben şimdi çıkmayacağım ki. Dostum gitmeyeceğim mi? Birazdan gideceğim. Daha durun, benzin almadık. Tamam robot. Şimdi gidebiliriz. Gidiyor. Ben de geliyorum şimdi. Ben de robotla birlikte çalışacağım arkadaşlar. Azıcık benzin toplayarak, çünkü en tepeye varmak biraz zor olabilir. Evet, Panda ile yarışacağız arkadaşlar. Aynı anda kırmızı tuşlar basacağız. Onun roketinin modeli düşük ama beni geçebileceğini sanıyordu, bakalım. Ben de topluyorum. Robotum da topluyor. Bakalım ne kadar toplayacağız. Robotun 500 kapasitesi kötü olmuş bence. 2700 yaptım arkadaşlar. Bu ne kadar getirmiş? İyi getirmiş. Ya çalışıyoruz ya. Dostum robot mu iyi sen mi? <laughs> Ben daha iyi topluyorum tabii ki. 500'den fazla toplamıyor.
Bazen bu roketle beni yenmen imkansız bak. Şu an takipçilerimiz diyecek ki Panda bence hiç böyle bir yarışa girmesin diyecek. Daha benzin bile yok. Dostum olsun bakacağız dostum. Tamam sen bilirsin. Arkadaşlar 6600 tane şeyimiz var. Ve 9000 yaptık arkadaşlar benzini. Şimdi uçmak için hazırız. Panda da hazırsa artık. Hazır mısın? Dostum bekle. Tamam hadi benzin topluyor. Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Bu ne yapıyor? <laughs> Gitti. Basacağız. 3, 2, 1. İnşallah erken basmadım panda. Dostum bir dediğinde bastım. Tamam arkadaşlar yarışacağız şimdi. Çıkma vakti arkadaşlar. En üstteki katmanı da merak ediyorum. Uuu, bye bye Pro Panda. Pro Panda görünmüyor. <laughs> Pro Panda ağladı Pro Panda. Ya sen küçücük roketine ben yarışmaya çalışıyorum Panda ya. Panda. Evet Panda yine konuşmuyor arkadaşlar. Gidiyoruz. Seni göremiyorum Panda. Panda bastın mı tuşa sen? Dostum bak dalga geçme. Tamam tamam. Arkadaşlar kalkış anında benim sıfırdan 100'e 1 saniyede çıkıyor neredeyse. Araba gibi. Yarış arabası mübarek. Roket ya bu arkadaşlar. Yani bundan hızlı Panda'nın küçücük roketi benim roketten hızlı olamaz zaten, imkansız. Çok fark oldu mu ya? Dostum o nasıl fark atmak da öyle dostum. Tamam bir şey olmaz. Turbo. Sen dua et kalkarken turboya basmadım. Artık turboya bassaydım sen var ya önünü bile göremezdin. Arkadaşlar turboya basınca bana bir şeyler oluyor. Çok hoşuma gidiyor ya. Çıkıyoruz, devam ediyoruz. Ne yapıyor? Benim robot gene çalışıyor herhalde. Bitirmek. He. Uçuş anında herhalde çalışmıyor. Yeni gelen katman nasıl bir şey çok merak ediyorum arkadaşlar. 4800-700 benzinimiz var. Turbo boost'u bir kere daha aktif edeceğim. Yoksa çıkamayabiliriz en tepeye. Buradan sonra biraz hızlanmamız lazım. Haydi bakalım. Oo, turbonun gücü. Ya turboya basınca çok güzel oluyor ya. 250 bin para var. 260. 70. 3800 benzin, güzel gidiyoruz. Aa yeni katman gördüm. Acayip bir şeye benziyordu bakalım. Bir kere daha basacağım turboya. En tepeye varmam lazım. Bu son.
Coşuyoruz bugün. Eren Papi coşuyor. Dostum beni almadın. <laughs> Yarışmasaydım ben de. Benzin bitiyor arkadaşlar. Bitiyor benzin. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Evet benzin bitti. 400 500 525.200 para. Coştuk yine adeta. Kopuyoruz yine. Eren Baba yine coşuyor. Evet buraya kadar izleyenler beğen tuşuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Düşüyoruz bir daha zıplıyoruz. Burası rank yeriydi galiba. Rabbit yeri miydi neydi? Ben burada yapmam rabbit. Şuna bir bakalım. Evet burası rabbit yeri arkadaşlar. En tepeye almışlar. En tepede rabbit yeri var. Bunu daha önce görmüştük, göstermiştim. Bir aşağısına ineceğiz biz. Bakalım orası yeni bir yer. İnşallah çakılmayacağız yere. Allah. Tamam indim. Bu ne abi? Tuş var burada. Ne oluyor? Bu çok kolay. Aha 10 tane yıldız topla diyor. Yıldızlar tepeden yağan. Aa bunları toplayacağız. Aa bir tane topladım. Aa pan burası yeni yer fena. Dostum nasıl? Oo var ya muhteşem, çok şeyler kaçırdın şu an söyleyeyim sana. 2 tane oldu. Genç yansıyor arkadaşlar topladıktan sonra. Bak aldım onu. Şimdi oldu 3. Ya 10 tane yıldız topluyor. Sen kutudan çok böyle değerli bir şey verecek. Arkadaşlar bu katmanlara sadece merakımızdan geliyoruz. Aslında kutulardan elmas veriyor da çok yüksek elmaslar vermiyor. 100 tane veriyor. Versen 1000 tane. 6 tane yaptı. De bu yıldızlar birazdan bitecektir. Hemen 10 tane olması lazım. Hadi hadi. 8. 10. Evet 10 tane topladım. 10 tane yazdım. Şimdi açmaya gidiyoruz. Kutumuzu açıyoruz. Det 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 det. Evet arkadaşlar burayı da başardık. Çok da zor değilmiş. Evet yine artı 100 tane elmas verdi. Çok verdi sağ olsun. O kadar çok elmas verdi ki daha elmas hayatta almam oyunun sonuna kadar.
Bu kadardı arkadaşlar. Aşağı iniyoruz şimdi. Tepede rank yeri, rabbit yeri vardı. Burası yıldızlı bir yerde. Aşağı taraflar zaten bakayım bildiğimiz gibi. Değişiklik var mı? Yok. Buraya da daha önce gelmiştik. Tuşa basınca parkur çıkıyordu. Zıplaya zıplaya kutuyu açıyorduk. Geri dönüyorum. Geldim. Dostum ne yaptın şimdi? Güzel de yıldız toplama parkuru gibi bir yer. Yani tepeden yıldız yağıyor, onları topluyoruz. Dostum iyi miydi? İyiydi iyiydi, kötü değildi. Şimdi arkadaşlar bu robottan birkaç tane daha alabiliyoruz galiba. 5000'likten 2 tane alayım mı? Ne oldu bu? Bir tane daha alayım. Yalnız bunlar çok zayıfmış arkadaşlar. Parayla satılanlar. Elmaslı olanlar daha güçlü sanki. Vay, 3 tane robotum var artık. Çalışın beyler. Çalışın bakalım. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi buradan da 100 binlik bu makineyi alacağız arkadaşlar. Bizde daha önce 50 binlik vardı. Abi bir bölümde yine coştuk. Bu da en son çıkan model. En son modeli. Yapımcısı bunları güncelleyecek mi bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle bundan sonraki güncellemede roket güncellemesi olabilir. Ama roket de en büyüğünü koydu. Daha büyük roket olur mu bilmiyorum. 12-12 alıyormuş benzini. Güzel arkadaşlar, fena değil. Bizim robotlar çalışıyor, bakalım ne kadar getirmişler. Robotlar 2600 yapmış. Hepsini çağırıyorum. Buraya gelsinler hemen hemen. Konuşmamız lazım. İki tanesi geldi, bir tanesi niye gelmedi? Allah Allah. Ben çünkü çağırmamışım onu. Şimdi geliyor. Bakın robotlar. <laughs> Evet arkadaşlar, 3 robotumuz da böyle gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar geri gönderiyoruz. <laughs> Konuştum, gönderdim. Daha fazla çalışsınlar dedim onlara. Gittiler. Güzel ama ilk aldığım robot diğerlerinden daha iyi. En sonradan aldıklarım azıcık güçsüz yani. Çok güçlü değil. Robotlar sizden daha iyi çalışmıyor. Bunu söyleyeyim. Bakın ben 500 yaptım hemen. Onlar daha 500 yapana kadar. Pandanın da robotu var. Dostum ayıpsın. Panda da almış. Arkadaşlar güncellemeler bunlar da gerçekten de güzel güncellemeler yapılmış. Beğendim. Bitiriyoruz. Bakayım ne kadar getirmişler. Dönek bak 6336. Ben de koyduktan sonra 6336 oldu. Güzel. Umarım video beğenmişsinizdir. Güncelleme böyleydi. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.